Ankamall'e geldik.
Günaydın.
Günaydın, sen nereye geldin? Ankamall'e geldin. Hadi gidiyoruz, bakıyoruz ne var içinde.
Anne
Bak çok tatlı Aylin.
yedi mi?
Tamam, babaya sorarım ne diyecek. Hadi başka. Biz Koton'a geldik. Burada oyun var çocuk için. Şimdi Aylin'e elbise bakıyoruz. Koton Ankamall'da çocuk için. Şimdi bakıyoruz ne buraya var. Evet. Elbiseler çok tatlı. Aylin bu yıl mont var. Senin yıl için şimdi bakalım ne var. Bu koton. Wow. Çok güzel. Wow Aylin, ben de şimdi aynı beni için almak istiyorum. Senin de çok yakışmış. Aylin. Aylin. Evet, Koton'a geldik. Şimdi bakıyoruz.
Anne bak, Lego var oynamak.
Oyna, evet. Biz Armana'ya geldik. Oyuncak bakmak. Tamam, otur. Ben bu oyuncak çok beğendim.
Harry Potter bugün var indirim buraya. Aylin oynuyor.
Anne.
Bakıyoruz. Ha, bu ne Aylin? Yeni ürün gelmiş. bin üç yüz T L.
Merhaba. Abone yapıyorum.
Kim bu çizgi film seviyor? Burada var. Oyuncaklar çok güzelmiş. Barbie.
Anne o ne?
Şimdi Aylin bakalım dur. Nerede? Bilmiyorum bu ne.
Kim? Ay, Barbie.
Ha, çok güzel.
Bak, fokus, fokus ablalarına bak.
Tekrar yap.
Fokus, fokus abla. Barbie, evet.
Evet, Barbie arkadaşlar beğeniyor musunuz? Like bize koyabilirsiniz Aylin.
Evet arkadaşlar. Bak,
Aylin hadi Elsa bul. Elsa var mı?
ama bu Elsa. Ben burada reklamı da
Evet, reklam var ama Elsa nerede?
ben gelmeyeyim.
Aylin penguen. Sen bu pengueni çok istiyorsun.
Anne, istiyorum, istiyorum, istiyorum.
Annem
Çok güzel. Köpek var. Alin bu pengueni çok istiyor. Çok tatlı ama bilmiyorum ihtiyaç var.
var tabii ki oyuluyor çünkü.
İhtiyaç yok. Yürüyor mu?
Evet.
Hadi başka bakıyoruz. Baby Alive. Bizim bir tane Baby Alive var. Burada farklı. Çinobella, Cicciobello Alin.
Evet.
Ha bak Elsa var. Ama bu büyük.
Hangi yer?
Cry Babies.
Baby Born.
Evet, Baby Born var.
Bunu anlamadım o ne?
<laughs> Evet. Bu yeni galiba, biz bu Trolls bilmiyoruz.
Onlar alıyor. Şuraya, şuraya.
Çok güzel. Princess için. Sylvian. Aa, Pony Alin.
Evet. Ne var? Var.
Play-Doh.
Hangi Wow.
Ne var?
Saç kesmek. Bak.
Saç kesmek.
Evet bak.
Aa, yok bu saç kesmek değil.
Evet bu bu.
Aa, evet.
Bu da ne kadar güzel.
Kostümler var.
Dans ediyor. Dans kartı.
Nasıl dans yap?
Din din. Böyle bu. Bu yapıyor da.
Evet. Bak kurbağa çok tatlı.
Arkadaşlar hadi bak.
Evet, buraya olan oyun alanı biz bugün gitmiyoruz çünkü biz başka plan var. Biz gelecek defa burada geleceğiz.
Tamam bakayım.
Tamam, bakıyoruz ama bugün oynamıyoruz. Sadece bakıyoruz ne burada var. Biz gelecek defa Alin'le geliyoruz. Bugün biz Beni için mont bakıyoruz. Ankamall'dayız.
Ben arkadaşlar.
Aylin. Hadi başka bakıyoruz. Hadi Aylin.
Makyaj.
Evet, makyaj seti var. Bu dükkanda hepsine ihtiyaç var. Ne istiyorsunuz var bu parti için. Ama ben buraya geldim kurabiye için kalıbı almak.
Anne burası ne kadar güzel.
Evet, bura çok güzel. Hepsi var.
Ne?
Bilmiyorum.
O bu.
Hayvan için var. Elbise. <laughs> Çok tatlılar.
Bu. Bu
Şemsiye burada var. seksen sekiz T L. Biz Aylin'e bir tane bu aldık. Evet. Ben geldim banyo seti almak ama set yok. Evet. Bu çocuk için. Tamam Aylin. Şimdi bakıyoruz cake kalıbı almak istiyorum. Bakıyoruz. Tak şimdi burada bakıyoruz Aylin. Ne almak istiyorum bakıyoruz.
Yeni dükkan bakın.
Ekroy. Hadi beraber bakıyoruz ne buraya var. Aylin.
Şapka komik.
Bakın burada var. Yapıyor mu?
Yap yap. Yapıyor ama az.
Ama
Komik. Aylin. Neredesin Aylin?
anne bak.
Evet.
Ne oldu kaldı?
<laughs> Evet.
İki tane ayaklar bir.
Evet. İki tane ayaklar var. Burada elbise var. Aa, bak çok tatlı Aylin. Yılbaşı için var. <laughs>
Merhaba. Bom bom ne kadar büyük.
Evet.
O bak kim yukarıda asılıyor.
Kim o?
Yukarı. Bak. Bakın.
Burada Teddy. Aylin oturuyor.
Merhaba. Bakın. Kardeş
Aylin dokunma.
için.
Kedi için mi?
Evet. Kedi için.
Olabilir.
Bakın. Anne bak.
Aa evet.
İster misin?
Yok bu istemiyorum. Biz o dükkana gittik orada. Kek kalıbı kalmamış.
Burada.
Ne buldun? Evet çok güzel.
Bak şimdi ne burada var.
Burada bakıyorum. Oo, donanmıyor.
Hadi başka bakıyoruz. Maske var. Şimdi nereye gidiyoruz? Evet, şimdi yemek zamanı.
Nem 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 nem.
Pide istiyorsun, tamam. Hadi gidiyoruz. Aylin pide ve ayran istiyor. Hayır Aylin, o tavuk o ne? Hadi. Pide?
Ama iki tane alan çubuk pide.
Tamam. Sipariş yaptık. Hadi Aylin oturuyoruz. Aylin hadi divana gidiyoruz. Gel Aylin. Aylin sipariş bekliyor. Ne, Aylin ne almış?
Ben çubuk.
<laughs> Tamam.
Ben çubukları seviyorum.
Tamam. Aylin afiyet olsun. Oy.
Anneciğim annem seviyorum.
Tamam. <laughs>
Güzel.
Arkadaşlar size de afiyet olsun Aylin.
Kanal ve link unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.